Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim yeni robotumu inceliyoruz. A- arkadaşlar bunu paket açılışını yapıyorum ve oh, arkadaşlar bu bile kirliden aşağı, siz bunu normal robotlar gibi sanabilirsiniz ama aslında bu öyle bir şey değil. Bunu bunu Trendyol'dan aldık. Şimdi ben size göstereceğim. Açıp hemen çok gitmeyeyim. Bunları da açacağım. Şurada, şurada da var. Ve arkadaşlar işte burada. O robot. Onun parçaları. Evet. Alet çantası da yollamışlar. O yeni. Her şey içinde arkadaşlar. Bakın ana pat pat. A, at işte bu bir pat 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 pat. İçinde bir sürü şeyler var işte. Şu şöyle bir şeyler var. İçinde şöyle eşyalar falan filan var. Aa, şöyle bir şey var. Ne olduğunu hiç bilmediğim. Hatta şu şöyle bir kablo vardı. Bu nasıl bir kablo arkadaşlar? Bu nasıl kablodur? Şu ne? Bu nasıl kablo? He? elli bin tane var içinde herhalde. Ha, şurada ne? Burada ne? Ne herhalde? Ha, evet. Şeklinde. Şurada açtım. Kapatayım da. Bu da yerini şey. Bu da kullanım kılavuzu herhalde. Evet. İçinde çok fazla pervane de var. To toplam doksan iki parça arkadaşlar ve doksan iki parça var, bir de üç yüz seksen adet. üç yüz seksen adet ne demektir ha? Şimdi bunu yapacağım. Bir zaman bir daha videosunu açarım. Ben size şimdi chatte gösteremeyeceğim için şöyle bir tane daha kablo var. Şimdi bunları ben tabii kıramam. Çok değerli şeyler.
Hemen. Arkadaşlar ben direkt şey zannediyorum. Bu şey. Bu bildiğimiz bu alet çantısı denecek de. Ama alet çantası da yollamışlar. Alet çantasının direkt içinde hatta her şey. Diye daranç kağıdı falan olduğu için bunun bunu atarım belki. Belki ya da atarım. Atıp atmayacağım. Bu daha yeter bilmiyorum. Zarar vermeden kilitlersem ya, çünkü çok değerli dediğim gibi kapattı ve böyle çok ağır da değil bu. Yani gördüğünüz gibi çok ağır bir, bir şey de değil. Uçakta. Benim bunu en sevdiğim şey de şu. Bunu siz belki biliyorsunuzdur, böyle alıyorsunuz. Böyle yapar rahatlıyorsunuz. İşte bunu ben çok seviyorum. <clears throat> İşte böyle bir şeydi. Arkadaşlar ileride bunu birleştirmesini yapmam. Çünkü birleştirmesi çok uzun sürer bir şey. Yani çok uzun sürer yani ben bildiğim için boşuna yapmam bunu. Böyle takması, şimdi onu takacağım bakacağım videoda yani. O yüzden çok yani zor değil de ben bunun bitmiş halini de size göstereceğim. Şunu şu belgeyi alsam mı lan? Şu şeyi. Şunu. Şunu eğer alsam iyi olur ha. Şimdi arkadaşlar ben bunu ya şey yaparım ya da ben bunu şurasını belki alırım. Çünkü önemli değil. Belki bu terenki kağıdı falan filandır. Yok değilmiş. Değil değil. Der, der, derenki kağıdı değil arkadaşlar. Ben terenki kağıtları da seviyorsunuz. Mesela bir telefon aldınız, o bozuk geldi, hemen terenki kağıdını alıp bir şeyler yapıyorsunuz. Ben tam içinde göstereceğim. Şimdi ben size gösteriyorum. Bakın şöyle bir şey. Böyle içinde bir sürü parça marça var. Patlattım, altta da var ha. Yani böyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ben bunu kapatıyorum. Ve görüşürüz. Bay bay. Ve videoma ab abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer sınıf arkadaşlarım varsa onlara bu buradan selamlar.